Ah.
Anacığım.
Canım, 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 canım. Hoş geldin.
Kusura bakma anacığım. Erken gelemedim. İyisin değil mi?
İyiyim paşa. Hepiniz pervane gibi etrafımda dolaşıyorsunuz. İyi olmaz olur muyum?
Firuze bizimle buraya kadar geldi sağ olsun. Tek tek ilaçları nasıl kullanacağımızı anlattı.
Ya. Cezayir. Mercan'la konuştum. Görüntülü. Firuze aradı. Ah nasıl özlemişim o küçümeni bir bilsen. <laughs> Yavrum, nasılsın? Nasıl geçti günün?
Ekabirle uğraştım ana. Hafta sonu evleniyor, kurtuluyoruz inşallah.
Evleniyor mu?
Hmm.
Hadi canım. Kimle?
Uzatmalı aşkı Müjgan'la.
Sonunda Müjgan'ına kavuşuyor yani.
E bir zahmet kavuşsun artık. Boşuna dememiş Halil Cibran, unutmak hürriyettir diye. Ekabir yıllarca yüreğinde prangayla yaşadı. Ya unutacaktı ya kavuşacaktı. Unutamadım. Unutmak demişken seni de unutmadım kız. İnşallah kucağınıza alırsınız bebeğinizi.
İnşallah.
Dayı oluyorum ha. Allah analı babalı büyütsün.
Analı, babalı, anneanneli, dayılı inşallah.
Yatırdınız mı anamı?
Yatırdık. Canan'la sohbet ediyorlar.
Ee? Anlat bakalım Leyla Sultan. Yüzünü ne düşürdü bugün? Firuze'nin buraya gelmesi mi rahatsız etti seni?
Yo, aksine memnun oldum annemi buraya kadar getirdiği için, ilgilendiği için.
Ee? Yüzün neden bulutlu o zaman? Kim yağdırdı yağmurları?
Süheyla.
Ne oldu Süheyla'ya? Ortalıkta da görünmüyor. Hayırdır?
Tartıştık biraz. Boş ver şimdi, ben bunlarla meşgul etmeyeyim senin kafanı. Önemli bir şey değil.
Leyla, senin için önemli olan her şey benim için de önemli.
Biliyorum. Kardeşiz biz. Olur böyle şeyler.
Söyle.
Vereceğiniz her türlü cezaya razıyım. Çok büyük aptallık ettim. Yine inandım Orhan'a. Bir kere daha beni ortada bıraktı. Hem de bebeğimle.
Bana söylemekten vazgeçtiğin küçük sorun bu yani. Öyle mi Leyla?
Cezayir, ben özür dilerim. Yani o kadar yalvardı ki anlatmamam için.
Yok arkadaş. Yok. Benim bu Orhan'ı yakalayıp paramparça etmem lazımdı. Ulan çoluğu çocuğu var dedim. Ailesi var dedim. Ama döndü dolaştı benim aileme bulaştı.
Razıyım, öldürün beni. Zaten yaşamıyorum ki ben artık. Öldürün bitsin bu işkence.
Delirdin mi sen Süheyla? Hı? Ulan arkadaş akıllısı bulmayacak mı beni ya? Ben seni niye öldüreyim kızım? Hele bir de karnında günahsız bir bebek varken. Sen benim kardeşimsin. Tamam, seni uyardım, dinlemedin. Akılsızsın, evet. Ama yapacak bir şey yok. Artık geçmişe değil geleceğe bakmak lazım. Bu Orhan itini bir daha görmeyeceksin, bu son uyarım. Bebeğe gelince Adem oldu. Artık o da bizim evladımız.
Yalnız bundan sonrası daha zor olacak, bunu bil Süheyla. Çocuk olma sırası sende değil. Artık karnındakinde. Kendine, nefsine mukayyet olacaksın. İnşallah.
Cezayir abi teşekkür ederim. Ben çok büyük aptallık ettim yine.
Bu sefer o Orhan'ı yakalarsam elimden hiç kimse alamayacak. Efendim Firuze?
Cezayir. Cezayir Mercan kayıp.
Ne? Ne diyorsun Firuze?
Kızımızı kaçırmışlar.
Ne?
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.